Merhabalar, selamlar arkadaşlar. Yeni bir Minecraft bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bağcık, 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 bağcık. Bu bölüm ne yapacağız? Bu bölüm ismini almak istemediğim, beni defalarca kez öldüren bir tane yaratık vardı, hatırlarsınız. Onun mekanını keşfe gideceğiz. Onu öldürmeyeceğim. Olabildiğince sessiz davranacağım. Sessiz ilerleyeceğim. Onun et makin şeylerini dızlayacağız ama bunları veremem abi. Bunlara çok para harcadım. Bir tane kılıç, bir tane de kazma yapıp onun mekanına dalacağım. Mekanını keşfedelim. Biraz keşif videosu olsun. Arka arkaya çok yapı videomuz oldu. Biraz daha keşfe yönelik ilerleyelim istedim bu bölümde. Şimdi yanlış kapıdan çıktım lan. <laughs> Akşam da olmuş ya. Ne çabuk akşam oldu. Şeyim var mı benim? Yok. Bunları da taşıyacağım bir ara da. Neyse bu uyuyalım. Uyuyalım, uyanalım. Yemek yeter. Bir şey yok ya. Meşalem yok, meşalem. Neyse aşağıdan şey yaparız ya. Buradan dalalım abi direkt. Yerini de hatırlamıyorum ha. Bayağı oldu. Çok hatırlamak istemediğim mevzular yaşadık. Tabii ben böyle giriyorum da biraz taş toplayaydım üstüme. Malzemesiz şeysiz gidiyorum. Geberip geleceğim şimdi ya. Tamam, bu kadar yeter. Dediğim gibi bu arkadaşla tekrar dalaşmak istemiyorum. Çünkü elimden kötü bir şey çıksın istemiyorum. Bunun yerimiz nereydi lan? Şuradan mıydı? Yeri harbi unuttum ha. <laughs> Sadece gideceğim efendi gibi oradaki malzemelerini çalıp çıkacağım. Ödünç alıp çıkacağım. Bura değildi. Bunun yeri nereydi lan? Buraydı. O zaman buradan gireceğim. Hafızamda o kadar çok silmişim ki nerede olduğunu harbi unuttum. <laughs> Allah unuttum. Bu yer nereydi lan bunun yeri? Yok bura değildi. Buldum. <laughs> Şimdi bir dakika bir düzen yapayım. Şunu yakınıma alayım. Bunu da böyle alayım. Bunu sona alayım. Hızlıca yemek yemem gerekirse. Geliyorum lan, bekle beni. Bu arkadaşın intikamımızı alacağım ha. Öyle bir dünya yok. Ama şu an muhtemelen yine alamam. O kadar güçlenmedim. Kendimi de o kadar hazır hissetmiyorum. <laughs> Çok kötü dövüyor pezevenk. Ağzıma ağzıma vuruyor. Şimdiden başla abi. Yavaş yavaş. Hiç acelemiz yok. Yavaş yavaş gidelim aga. Çünkü buradan bir yerden de spawn oluyordu. Buralardan da ses geliyordu. Bu şehrini yağmalayıp çıkacağım. Başka hiçbir şeyim yok. Ne hali varsa görsün. Umurumda değil. Sadece o ne kardeş yarısını bana ver deyip gideceğim. Buralardan gelmiyordu galiba. Şeyi yaptık. Bunlar çalışmadı ya, ben ona ayarım. Hala da duruyor orada. O çalışsaydı çok güzel olacak. Çalışmadığı için böyle oldu. Ettim ama şu sıkıntılı. Biraz uzaklaşacağım abi. Buradan uzaklaşacağım. Burası İnşallah yolumu unutmam tabi. <laughs> Ne hali varsa görsün bunlar. Renge bak. Ya ötecek sandım. Vay, vay, vay. Burada bir tane şey var. Şurayı başta bir merak ettim de buraya bir geleyim dedim.
Yani hiçbir şey de yokmuş burada. Sadece yünden şeyler var. Çok korkuyorum var ya şu inerken ses yapacağım diye. Gerginlik diz boyu. Bak ben bunu alacağım. Üstüme geliyor diye ses gelirse var ya. Alt F4'ü çekerim aga. Burada sandık var. Burada ey yavrum ey. <laughs> O sandığa var ya. Hayatta dokunmam. O sandık benim için şu an yok hükmünde. Dokunmam abi. O sandığa dokunmam ya. Buradan gidelim. Shift'e basmamaktan var ya. Shift'e basmaktan parmağım ağrıdı. Ciddi diyorum bak şu an parmağım ağrıyor. O ne lan? Oğlum bura bayağı büyük ha. Ah gerildim. <laughs> Oğlum bu bölüm kaç saat sürerse sürsün umurumda değil. Ben shift'e basıyorsam siz de bunu izleyeceğiniz. Aman diyeyim hocam. Aman diyeyim. Ses mes gitmedi değil mi? Aman diyeyim ha.
Çok tehlikeli. Bu ne? Her yerde bunlardan var. Bunları kırsam ne olur? İyi. Pistonlu mistonlu yapı. Bura ne böyle? Ne yapıyorsunuz oğlum burada? Tarikat mı lan burası? Mantıken bunun içine gelememesi lazım. Neyden neyi duydun acaba da bu? Macera değil bu, bildiğin gerilim oldu oğlum bu. Niye böyle oldu? Ben orada ne ses verdim de gitti bu ses verdi. Oyun bozuk aga. İstediğim oyun bozuk. Gidiyorum, burada bir şey yok. Tepeye çıkmam lazım da bu tepeden şurada güzel şeyler var. Şuraya gitmem lazım. Ah, çok gerildim. Çok karanlık duruyor. Umarım görüyorsunuzdur bir şeyler. Görmüyorsanız şuraya.
Tamam. Nice. Oğlum bura çok büyük ya. Az önceden şimdiye gelmiş gibi görünebilirim ama öyle değil. Şimdi bu tepeden şuradan yukarı şuraya geçeceğim. Tepede şu arada bir şey olması lazım. Ne oldu lan Trevor'lar? Ha, işte böyle bug'ınızı bulurum oğlum size. Yuh, daha buralara kadar gidiyor mu? Bunları kırmam yok mu? Bak hazır burada. <laughs> Yani çok sandığa bakamadım. Sandık yok. O kadar basit. <laughs> Çünkü sandık yok. Sandık olsa bakacağız. Şimdi tepeye çıkmanın başka bir yolu var mı acaba? Şunu koysam.
Uzaklaş. Uzaklaş buradan. Oğlum şu tepeyi çok merak ediyorum lan. Harbi diyorum bak şu tepeyi çok merak ediyorum. Çıkamadım da yukarı. Bunun illaki bir yolu vardır şurada. Tamam ya, profesyonelleştik artık. Hiç umurumda değil bunlar var ya her türlü. Her türlü dojlarım bunları. Vice'ı buna kırmıyorum bunları. Bir şey yok, bir şey. Bir şey de yokmuş burada. <laughs> Burada şey var. Sandık var. Oraya gidiyorum. Yenileme. Tecrübe. Disk parçası. Ya şunun içi boş çıktı. Burada hiçbir şey yok. Başka nerede olabilir ki? Buradan geldik. Ne diyorsunuz şuna? Yanlışlıkla düştüm. Ha. Yanlışlıkla düştüm. Allah'tan ses gitmedi. Ha. Aklım çıktı. Elim ayağım boşaldı. Dur şurada bir yemek yiyeyim. Çok korktum. Bak bunu açacağım.
Allah belanı vermesin. Dibimde çıktı. Kaç abi kaç. Yok. Yokum. Yokum ben. Yapıyor bana. Tamam tamam. Gerildim. Hey. Ben gidiyorum abi. Akıllı ol lan. Obel. Ben gidiyorum abi. Benden bu kadar. Benden bu kadar. Bunları aldık yeter. Adam olana çok bile. Ne hali varsa görsün. Kaç. Ne hali varsa görse umurumda bile değil. Umurumda bile değil. Benden bu kadar. Hiç umurumda değil. Ne hali varsa görsün. Bunun yanında ilerleyen bölümde şey yapalım bak aklıma geldi. Wither Skeleton var ya. Wither Skeleton mudur nedir? Wither. Onu getirelim. Bu dövdürelim oğlum bunu. Bunu var ya ağzını yüzünü kırdılar. Buna çok kinliyim ben.
Dingil herif ya. Oh. Gizemli, gerilim dolu bir bölüm. Bir daha yapar mıyım? Yaparım. <laughs> Yaparım. Bunu dövdüreceğim oğlum ben. O Wither'ı güzel fikir bak, aklıma iyi geldi. Wither'ı buraya getireceğim. Bunu dövdüreceğim bunu. Wither bunun ağzını yüzünü kırsın. Bir tane isim etiketi buldum. Bu isim etiketiyle de ad etiketi. Bir tane isim önerimiz vardı. Atımıza Kemik ismi gelmişti. Gidelim o ismi de koyalım. Atımızın da ismi olmuş olsun bu şekilde, bu sayede. Onu da yok olmaktan kurtarmış olduk. Bu arada ölmeden çıktım ha. Beni bir alkışlayın. Beni bir alkışlayan. Fena bir şey oldum ben acı. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok aga. İşte Minecraft prosu oldum ben ha. Kemik. 3 kilos kemik. Ha, vurgulu. Anladın mı? O tarz. Kemik de hanemize hayırlı uğurlu olsun. Sana bir de eğer takalım. Evet. Kemikle bu bölümün sonuna geliyoruz. Oha. Bu bayağı zıplıyor lan bu. Dur bakayım. Baksana abi. Hop çıkıyor. <laughs> 3 blok çıkıyor. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Gerilim dolu bir bölümdü. Aksiyonumuz olmadı ama gerilimimiz bol oldu. Sonraki bölüm görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.